Öyle bir kanal düşünün ki sadece hali hazırda üzerinde çalıştığı oyunun yapım aşamalarını atarak, ki buna devlog deniyor, 15 videoya tam 20.000 aboneye ulaşıyor. Ve bunu yapmakla da kalmıyor. Bu 15 videodan sonra ufak bir konsept değişikliğine gidiyor ve kanalını sadece devlog'dan eğlence içeriklerine çeviriyor. Tabi eğlence içeriği derken yine oyun geliştirme temalı ama sadece bu izleyici kitlesini biraz daha genişletmek adına biraz daha videoların içine komedi katıyor. Ve bu şekilde tam 21 video daha atıyor. Dolayısıyla 15 olan video sayısı 36 oluyor. Sizce abonesi 20 binden kaç bine çıkmıştır? Yani neredeyse mevcut video sayısını ikiye katladık. 15'i 30, 36 yaptık yani. 20 bin, 40 bin, 60 bin. Hayır. Tamı tamına 200 bin. Ve burada durmuyor. Tabii ki video atmaya devam ediyor ve toplamda 69 videosu olana kadar video çekmeye devam ediyor. Yani yine neredeyse mevcut video sayısını ikiye katladık. Sizce kaç abonesi olmuştur? Bir önceki seferde yine video sayısını ikiye katlamıştık. 20, 200 bin olmuştu. Sizce bu sefer de 200 bin 2 milyon olmuş mudur? Yine sonuna bir sıfır eklemiş miyizdir? Yoksa bu çok mu saçma bir matematik? Çünkü eğer bu şekilde düşünürsek o zaman 70, 140, 280. 280 video attığı zaman bu adamın 200 milyon abonesi olması lazım. Biraz mantıksız gibi görünüyor ama aslında mantıklı. Çünkü değil 2 milyon, tam 3,5 milyon abonesi oluyor. Peki nasıl? Nasıl bir kanal sadece 69 videoyla 3,5 milyon abone olabilir ki? İşte bugün bunu inceleyeceğiz. İşin daha komik ki adamın tek başarısının bu olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz çünkü sıkı durun, daha yeni başlıyor. Videonun başında söylemiş olduğum gibi bu adam sadece bir YouTuber değil, aynı zamanda bir oyun geliştiricisi. İlk önce eğlence amaçlı bir oyun yazıyor ve bu oyun eğlence amaçlı olmasına rağmen, eğlence amaçlıdan kastım burada üzerine çok düşmeden yapıyor yani bu oyunu. Steam'de on binlerce büyük oyun arasından istek listesi sıralamasında ilk 10'a giriyor ki bu devasa bir başarı. Ve bundan sonra diyor ki ben bir oyun daha yapayım ama bu sefer ufak bir şey farklı yapayım diyor. Oyunu rastgele bir konu hakkında yapmaktansa oyunu gündem hakkında yapayım. Dolayısıyla kanalıma, yani oyuna büyük bir kitle çekerim diyor ve gündeme bakıyor. Bu bahsetmiş olduğum olay 2021 yılında geçtiği için o dönemde gündemde tek bir şey var. O da Squid Game. Diyor ki eğer ben Squid Game hakkında bir oyun yaparsam herhalde tutar yani. Ardından işte o oyunu yazıyor. Squid <coughs> Crab Game. Ve aslında işler tam olarak da beklediği gibi oluyor. Bu oyun o kadar fazla oynanıyor ki dünyanın en büyük içerik üreticilerinden Türkiye'nin en büyük içerik üreticilerine kadar herkes bu oyunun videosunu çekiyor. Hatta bu oyunun Twitch'te o kadar fazla canlı yayını açılıyor ki Twitch bu oyuna bir ödül veriyor. Yani ödülü vermesinin tek sebebi tabii ki izlenme sayısı değil ama o da önemli bir faktör. Çok yüksek ihtimalle kim hakkında konuştuğumuzu çoktan anladınız ama bugünkü videomuzun konusu Dani. Ya şimdi benim kafamı kurcalayan bir şey var, tamam mı? Diyelim ki Diyelim ki bir şekilde Dani'nin video çekme yöntemini deşifre ettik. Sonuç olarak bu adam sihirbaz değil yani. Video çekiyor. Tıpkı onun gibi onun yöntemiyle, onun metotlarını kullanarak 69 tane video çektik diyelim. Ne bileyim mesela bizim de 3,5 milyon abonemiz olur mu? Veya ne bileyim dünya çapında tanınmış ve ödüller almış bir oyunun sahibi olabilir miyiz? <laughs> Hayır. Hayır olamayız. Ama şaka bir yana, tamam her ne kadar Danidev kadar büyük bir YouTube kanalına veya onun kadar başarılı oyunlara sahip olamasak da kendimize bu hikayeden büyük pay biçebiliriz. Şimdi gelin videonun ikinci kısmına geçelim. Bu adam bu işi nasıl başardı? 1 ve bence en önemli madde komedi. Adamın videoları yani gerçekten çok komik. Eğer adamın herhangi bir videosunu izlerseniz demeye çalıştığımı zaten anlarsınız. Adamın gerçekten çok kendine has ve özgün bir komedi tarzı var. Adamın videosunu izlemeye başladığınız zaman sonuna kadar gidiyorsunuz. Sizi içine çekiyor. 2. Algoritma. Adam YouTube'a kesinlikle rastgele videolar atmıyor. Hatta bunu bir videosunda bahsediyor. YouTube algoritması ilgili konuştuğu bir video var. YouTube kanalını incelerseniz bulabilirsiniz rahatlıkla. Adam yani mevcut kitlesi üzerinden izlenme kasıp bunu paraya çevirme üzerine kesinlikle bir yol izlemiyor. Adam sürekli yeni kitle arıyor ve yeni kitleyi kendi kitlesine katıyor. Ve YouTube algoritmasını da iyi bir şekilde anladığı için bunu kusursuz bir şekilde yapıyor. 3. Gündem. Zaten videonun başında da bahsetmiş olduğum gibi gündem hakkında içerik üretip bütün kitleyi üzerine çekiyor. Dördüncü ve son olarak da dil. Adam sizce videolarını Türkçe, Rusça veya Hintçe çekseydi bu kadar büyük bir kitleye ulaşabilir miydi? Ulaşamazdı. İngilizce olduğu için tüm dünyaya ulaştı. Örneğin benim kanalıma bakalım. Şu anda kanalda 11 abonem var. Uzun lafın kısası başarılı olmanın iki sırrı var. Bir, gündemi takip etmek. İki, özgün bir içeriğe sahip olmak. Eğer gündem üzerinden videonuzu izlemiş olan kullanıcıyı kendi içeriğinizin kalitesiyle kendinize bağlarsanız başarılı oluyorsunuz. Eğer içeriği beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve biraz önce de göstermiş olduğum gibi burada 5-10 kişi zaten. Yani eğer bu videoya bir yorum atarsanız ona kalp atıp cevap yazacağımdan emin olabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.